Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetinin sırrı sosunda olan pratik bir börek tarifiyle geldim. Hazır yufkadan hazırladığımız bu börekte kullandığım malzemeler videonun açıklama kısmında mevcuttur. Tarifimizin yapımına geçebiliriz. İlk olarak böreğimizin iç malzemesini hazırlıyoruz. Uygun bir tavaya üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağını alıyoruz. Üzerine üç yüz gram kadar kıymayı ilave ederek rengi dönünceye kadar kavuruyoruz. Ardından üzerine bir adet büyük boy yemeklik doğranmış soğanı, tuz, karabiber, pul biber, kimyon ve kırmızı toz biberi ilave ederek kavurmaya devam ediyoruz. Ben pul biberi yarım çay kaşığı, diğer baharatları da birer çay kaşığı miktarında kullandım. Siz isteğinize göre artırıp azaltabilirsiniz. Soğanlar diriliklerini kaybedinceye kadar orta ateşte ara ara karıştırarak kavurmaya devam ediyoruz. Soğanlar gördüğünüz gibi yumuşadı ve ufaldı. Ben öncesinde üç adet orta büyüklükteki patatesi haşlayıp ezmiştim. Patatesi de kıymalı harca ilave ederek karıştırıyoruz ve iç malzememiz hazır oluyor. Bu aşamada şunu da ifade edeyim. Patatesleri kısa sürede haşlamak için küçük küçük doğruyorum ve üzerine gelecek kadar su ilave ediyorum. Patatesleri geniş bir tencerede haşlarsanız daha iyi olur. Suyu ilave ettikten sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ilave edin. Patateslerin suyu kaynadıktan sonra kısık ateşte patatesler yumuşayıncaya kadar haşlayın. Suyunu süzdükten sonra sıcakken çatal yardımıyla ezebilirsiniz. Böreğimizin sosunu hazırlayabiliriz. Uygun bir kaseye yarım su bardağından biraz fazla sıvı yağı, yarım su bardağından biraz eksik suyu, bir dolu yemek kaşığı eritilmiş tereyağı ya da margarini ve üç yemek kaşığı un alarak karıştırıyoruz. Ben böreğimi üç adet yufka ile hazırladım. Elimde hazır market yufkası vardı. Görüntüsünden de anlaşıldığı gibi market yufkaları biraz kalın oluyor. Taze yufka gibi incecik olmayıp biraz zor şekil alıyor. Ama bu yufkayla bile inanın lezzeti şahane oldu. Hazırladığımız sostan dört beş yemek kaşığı kadar yufkanın üzerine ekleyerek fırça yardımıyla yufkanın her yerine gelecek şekilde dağıtıyoruz. Sosun daha iyi dağılması için ben son olarak bu şekilde kenarlarını ortaya doğru katlıyorum. Sonrasında yufkayı ortadan ikiye kesiyoruz ve iç malzememizden ekliyoruz. İç malzemeyi kaşık yardımıyla dağıttıktan sonra yufkanın kenarlarından toplayarak rulo şeklinde sarıyoruz.
Bütün yufkalara aynı işlemi uygulayarak tepsiye diziyoruz. Tepsiye yağlı kağıt sermediyseniz tepsinizi muhakkak yağlayın. Kalan sosa bir adet yumurta ekleyerek böreğin üzerine dağıtıyoruz. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında ortalama otuz beş dakika kadar pişiriyoruz. Lezzeti şahane bu böreği kesinlikle denemelisiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Paylaşımlarımı faydalı buluyorsanız videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.